Herkese merhaba. 3. bölüme hoş geldiniz. Şimdi devam edelim 3. bölümden. Heh, hele şükür. Oo, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Grafik. Şunu düşürelim. Evet, tamam. Şimdi oldu. Tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Moraller ortada. Sağlık iyi. M basalım, ne görev var bir dakika. M. Aa şu zombiler saldırmış şu evlere. Onları kurtaracağız.
Have you looked at the streets lately? It's like every day is Zombie Pride Day.
Arabaya binmeye gerek yok. Tek başıma hepsini halledeceğim.
How's it going back home?
Heads up, gang.
Halledebilecek miyim bilmiyorum.
Scouts are reporting a horde heading our way.
Think you can handle it?
Elimde sopa var. Güzel.
It won't be a problem.
3 tane zombi. Siktir siktir, ısıldım.
That's not good. I need a breather.
Tamam, dur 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 dur. Ah, elimde bir şey yok. Bir dakika. Hemen şu sineği, sinek demişim. Ha, cipsi yedi. <clears throat> Şu eve girelim. Elimize güzel bir şey alalım. Yoksa öleceğiz yani. Marcus'un ölmesini istemiyorum. Ah be, elde hiç kimse, hiçbir şey yok. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum. Mecburen böyle dalacağız. Başka çünkü çare yok. Şuradan hemen zıplayalım ya. Adam zıplıyor. Abi zombi. Bir adet zombi.
Damn, I'm tired.
Yoruldum diyor, bir dakika. Ah hiçbir şey almamışız. Yavaş yavaş gireceğiz. Ah. Ben ne yapıyorum ya böyle?
Kaç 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 kaç. Space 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 space, kalk kalk, get up get up get up. Of. Of of, oy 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 oy. Dışarı çekmeliyim. 3 4 4 kişi. 5 oldu. Yok mu daha gelen? Yok mu daha gelen? Yok. 6. Ya diğer insanlardan yardım isteyebiliyoruz ama yardım istemeyeceğim. Koş lan, kaçsana. Nerede bizim gözetmen nerede? Sikeyim. Get up, get up, get up, get up. Oh. Bizim ev şurada. Help me, help me, fuck. Hah, indir. Oy. Kullan, kullan. E niye kullanmıyor? Şu arabayla gidelim, arabayla ezeriz şimdi. Arabanın bir faydası var yani. İçeride bayağı bir var. Bayağı bir kişi var. Ne oluyor lan? O neydi öyle? İki tane zombi horde mu var? Aman tanrım. Şu zombi horde öldüreyim dur. Lan sese gelsenize işte ya, Allah'ım yarabbim.
Ha, şu Fener TL Fener açıyoruz. Bir dakika şimdi.
I'm loaded up. See you back at base.
We'll see you soon.
Bu ne lan? Oha, kapıyı kırdı. Şunu öldürmem lazım.
Area secure.
Hah, temizlendi. Tamam, temizlendi. Oo, hele şükür. Tamamdır. Gelin lan artık. Ah be. Marcus. Marcus, Marcus. Kalktın mı? Marcus. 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 Oğlum bıraksanız adamı lan, hayvanlar. Of. Siktir. Marcus is dead. He is dead. Allah'ım ya Rabbim ya. Olacak şey mi? Marcus ölmeyecek demiştim. Ölmeyecek diye.
Marcus didn't join us until pretty late in this whole thing, but right from the beginning he was one of us.
Bu ne lan? Oğlum bura. Bunda ne var? O silah var bunda. Bunda silah var.
He really cared, not just about surviving, but about doing the right thing.
Ananı Horde, iki tane zombi hordu var.
I wish I'd gotten to know him better.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi onları gel lan.
I got nothing left.
Bu hiç var ya, çok kötü oldu yani.
That should protect us for a little while at least.
Çok kötü oldu var ya, acayip kötü oldu. Acayip kötü oldu. Of be.
Sit tight. I'm bringing this stuff home.
Roger that. We'll be waiting.
I'm lucky they didn't hear that.
Of silah. Al.
Nice.
Başka? Burada bir şey yok. Şurada. Bir şey yok.
Confirmed. We're Zed free here.
Home. Ev temiz diyor. Evi temizlemişiz. Tamam. Ama şunu niye almıyor? Onu al al. Ha, onu al. Ha.
I'll run this home.
Roger that.
Ha, ikisi birlikte alınmıyor.
We'll be waiting.
He. Anladım. Marcus öldü. Marcus be. Bizi niye yalnız bıraktı?
Shit!
Ev bayağı elden gidiyor yani.
There you go. Don't say I never gave you anything.
What you got?
Oh, you know, stuff.
Bu neymiş? 22 kalibre. 22 kalibre var mı? 9 milimetre 45 A 22.
Al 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 al. Al al lan al. Hı. Şimdi şunu space yapalım. Yok lan yok, bırakma ha. Al. Tap. Equipment, tamam. Şimdi gelene geçene var ya. Gelene geçene sıkacağım. Gelene geçene. Kapat kapıyı.
I'll run this home.
We'll see you soon.
Yani böyle bu eşyaları eve taşımamız gerekiyor.
I got nothing left.
Hayatta kalmak için.
Shit!
Bana. Şimdi öbür eve gidelim.
Hadi girelim bakalım ne olacaksa olsun. Get up, get up, get up. Ama bu Marcus'tan daha iyi dövüşüyor ha. Harbiden Marcus'tan daha iyi dövüşüyor yani. Tabi itemlerde biraz faydası var itemlerin.
I got nothing left.
O ne lan? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok.
Okay, looks like no zombies were close by.
Of siktir. M4A1.
Nice.
M4A1 buldum lan. M4A1. Hiç kimse yok mu? Bir kişi var ama nerede?
Area secure.
Ha, bug'da kalmış ya. Neyse bu da bitti. Şimdi bir de bu mu var? Bunu da hemen halledelim.
Lily? I really hope you're at the radio, sis, 'cause I'm in a little trouble here.
Jacob? Where have you been? I've been trying to raise you for ages.
Girip halledeceğim ya, hiç uğraşmayayım.
Yeah, sorry about that. I've been busy.
What's going on?
I sort of took a bad fall off a roof. Don't think I can make it home on my own. Anybody out there who can give me a ride?
If anybody's in the neighborhood, can you please go get my idiot brother?
Kalkarsın, kalkarsın.
Shit!
Oy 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 oy.
Area secure.
Tamam, burada halloldu. Şimdi arayalım her yeri. Hiçbir şey yok. Güzel.
Tamam neyse ya. Hiçbir şey yok zaten. Benim gözüm bu arabada. Bir dakika ne? Ha, her yer bitmiş tamam. Eve gidelim şimdi. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. State of Decay'ın, Desay'ın, Daisy her neyse. Onun 3. bölümünün sonuna geldik. Lan ne yapıyorsun? Ya şimdilik hoşça kalın. 4. bölümde görüşmek üzere. 4. bölüm başlar yani. Ya hemen arda arda koymasam da
What's our sit rep?
koyarım.
Come on. Quit moping around. I need your help.
I can do that.
Ha, yeni bir görev. Tamam. Neyse. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.